Kur'an 20 ciltten oluşan bir novel, bir roman, bir şiir veya lügat değil ki. Kur'an insanları doğru yola davet eden bir rehber. Fakat şu var, Kur'an-ı Kerim Allah kelamı olduğu için icaz var, belagat var. Kur'an'a baktığınızda ya bir cümleyle bir kitap dolusu meseleyi anlatır. Tabi anlayana, anlamayanlar da böyle kelimelerin etimolojilerine takılıp boğulup giderler. Böyle noktalarla, virgüllerle uğraştıkları için kitabın asıl meselesini, mesajını görmezler. Şimdi Kur'an'da beyin kelimesi geçmez iddiası var ya, bunu çok öne sürüyorlar. Bütün böyle inançsızlar hepsi aynı şey. Hazreti Muhammed beynin ne olduğunu bilmiyordu. Bu kadar saçma sapan bir şey olmaz ya. Şimdi biz bir insan olarak düşünürken beyninizden, kafamızdan düşündüğümüzün farkında değil miyiz? O insanlar onu bilmeyecek miydi? Sümerlere gitsen onlar da aynı şeyi düşünüyordur. Yani ben kafamla düşünüyorum. Düşünce kafayla sınırlı değil bak, bir de o var. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de evet beyin kelimesi bakınız isim olarak geçmiyor. Fakat fiil halinde geçer. Örnekler verebilirim. Enbiya suresi 18. Feyedmeguhu diyor. Burada dima kelimesinden aynı kökenden gelen bir ifade var. Burada diyor ki biz hakkı batılın üzerine atarız. Onun kafasını, beynini parçalarız. İfade direkt belli. İkincisi Alak suresi 15'te şöyle buyurulur. La nesfe'an bin nâsiye. Eğer gerçekten vazgeçmezse diyor Kur'an-ı Kerim, onu, yalancıyı alnından yakalarız. Oradaki kullanılan ifade alnın üst kısmı. Alnından yakalarız. Şimdi bir insan alnıyla mı yalan söyler? Çünkü dikkat edin, kontekse bakın ayetin. Yalan söylemeden vazgeçmezse insan alnıyla mı yalan söylüyor? Hayır. Beyniyle yalan söylüyor. Özellikle bu cerebrum diyor, frontal lobe diyor. Orayla ilgili bir şey. Kur'an-ı Kerim orada direkt beyinden bahsediyor. Kur'an bir anatomi kitabı değil. İç organların çoğundan bahsetmez. Niye bahsetsin ki? Yani böbrek, pankreas, öd kesesi, bunlardan mı bahsedecek Kur'an-ı Kerim? Kur'an bir lügat gibi tüm Arapça sözcükleri içine alacak da değil.